Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Abdülkerim Zeydan'ın El Veciz fi Şerhil Kavaidil Fıkhiye isimli eserinden okumamıza devam ediyoruz. Evet, El Kaidetu El Hadiyetu vel İşrun, 21. kaide. Nedir? İzâ dâkal emru ittesa'a. İzâ dâkal emru, iş daraldığı zaman da ittesa'a genişler. Bir şey daraldığı zaman da ne olur? Orada genişlik yapılır. Meşakkat, yani şimdi burada kavilleri göreceğiz arkadaşlar. Bazıları diyecek ki bu el meşakkatu teclibu teysiranın bir fer'idir diyecek. Bazıları da hayır, başka bir kaidenin bir cüzüdür diyecek. Bakalım. Zaten birbirlerine benziyorlar. Şerhul kaideti, kaidenin şerhi. Ve ma'na hadil kaideti. Bu kaidenin manası nedir? Ennehu şan şudur ki İzâ da'ati zaruretu. Zaruret çağırdığı zamanda, çektiği zamanda vel meşakkatu meşakkat neye götürdüğü zamanda ila ittisail emri, bir işin genişlemesine götürdüğü zamanda zaruret ve meşakkat fe innehu şan yettesi'u ne yapılır? Bu zamanda o iş genişletilir. Ey yani tecuzu fihi, burada caiz olur ne? Er ruhsatu ruhsat ve teshilu kolaylık yapmak. Ne zamana kadar kolaylık ve ruhsat verilir arkadaşlar? İzâ gayetin difa'i zarureti. Zaruretin ortadan kalkışının son noktasına kadar vel meşakkati meşakkatin. Yani o şey meşakkat ve zaruret bizi genişletmeye, yani kolaylaştırmaya ve ruhsata götürdüğü zaman da cümleyi kuramadım. Ruhsata götürdüğü zaman da ne yapılır? O meşakkat ve zaruret ortadan kalkana kadar kolaylık yapılır. Fe izâ indefaati zaruretü, zaruret ortadan kalktığı zaman da vel meşakkatü meşakkat elleti öyle meşakkat ve zaruret ki daat götürdü, yani çekti. Neye götürdü bizi? İlâ ittisail emri, işin genişlemesine götüren bu meşakkat ve zaruret gittiği zaman da daha vel ahzi bir ruhsati ve tahfifi, hafifliği ve ruhsatı almamıza sebep olan zaruret ve meşakkat ortadan kalktığı zaman da adel emru, iş döner. İş eski haline döner yani. Ne gibi? Kemâ kâne aleyhi, eskiden olduğu gibi. Yani ruhsat verilmiş olan şeyden ruhsat kalkar. Mesela diyelim ki adam açlıktan öleceğinden dolayı ne yaptı? Meyte eti yedi veya bir domuz eti yedi, affedersiniz. Ondan sonra o zaruret ortadan kalktığında, yani ölmeyecek kadar doyduğu zaman da artık hemen onun yemesini caiz olmaz. Ve de bu kaide nedir? Ma kadat bihil kaidetul uhra. Başka bir kaidenin kendisiyle hüküm verdiği şeydir. Elleti öyle kaide ki hiye o kaide mükmiletün tamamlayıcıdır. Neyi? Hadil kaideti, bu kaideyi. Ve o kaide nedir bu kaideyi tamamlayıcı olan? İzâ tesa'ad dâka.
İzâ ittesa iş genişlediği zaman da dâka daraltılır. Yani izâ ittasa'al emru iş genişlediği zaman da neyden li dayıkın yani daralmadan genişliğe çıktığı zaman da feinnehu şan ya da o iş yaudu döner li halil evveli ilk haline döner. Ne zaman da ilk haline döner o iş? İzâ zâle zail olduğu zaman da ne? Ma da'a ile ittisaihi genişletmeye bizi götüren, çeken şey ortadan kalktığı zamanda. Yani kaide şöyle tam olarak olduğu zamanda diyor yani arkadaşlar. İzâ dâkal emru emru ittesa'a ve izâ ittesa'a dâka olmuş oluyor. Evet. Peki şöyle bir soru sorulmuş. Hel hâzil kaidetu bu kaide midir, ne midir? Bi ma'nel meşakkati teclibu teysira. El meşakkatu teclibu teysira kaidesiyle aynı mıdır? Neydi arkadaşlar? El meşakkatu meşakkat ne yapar? Teclibu çeker, et teysira kolaylığı çeker demiştik ya. İşte bakalım. Kale İmam-ı Suyuti, İmam Suyuti rahimehullah demiş ki ve bi ma'ne hâzil kaideti bu kaidenin manasındadır ne? El meşakkatu teclibu teysira. Yani el meşakkatu teclibu teysira kaidesinin manasındadır ne? Kavlu Şafi'i rahmetullahi aleyh, İmam Şafii'nin şu sözü. Ne o? İzâ dâkal emru ittesa'a sözü geçerlidir. Bak vakat ecabe biha bununla cevap vermiştir İmam Şafii Hazretleri fi selaseti mevadi'a 3 mevzide. Yani İmam Şafii Hazretleri'ne arkadaşlar fetvalar sorulmuş. 3 tane yerde el meşakkatu teclibu teysirayı değil de neyi kullanmış? İzâ dâkal emru ittasa'ayı kullanmış. Buradan da diyor ki yani bu kaide bu kaideyle aynı manadadır demiş oluyor. Bakalım. Ahaduha onlardan birincisi nedir? Fîmâ ol şey hakkında ki izâ fakadetil mer'etu bir hanım kaybettiği zaman da neyi? Veliyyehe velisini. Nerede? Fî seferin seferde. Fevellet ve veli kılsa emra işini kime? Racülen bir adama yani vekalet verse, veli tayin etse kendini yecuzu caizdir bu. Niye? Muhtaccen bi izâ dâkal emru ittesa'a. İzâ dâkal emru ittesa'a kaidesini delil alarak, hüccet alarak caizdir. Yani kadın normalde Şafii mezhebinde neydi arkadaşlar? Anne babanın rızası olmadan nikah sahih olmuyordu. Şimdi böyle bir hanımefendi var. Seferde arkadaşlar böyle bir hadise geliyor başına. Nikahlanması gerekiyor. Orada nikahlısı var. Neyse artık veya ne bileyim orada birilerini görüyor. Evlenecek gibi bir durum oluyor. Nasibi çıkıyor orada. Ne olacak? O zaman diyor seferde olduğu için kendisine birini veli tayin edebilir. Niye? Çünkü اِذَا دَاقَ الْاَمْرُ اِتَّسَعَ demiş oldu. Peki ethâniyetü üçüncüsü İmam Şafii'nin bu manada kullandığı fi evanil hazfi. Hazıf, evanil hazıf, even kaplar, el hazfi çamurdan.
Evet, öyle çamurdan kaplar ki el ma'muleti yapılmış neyle? Bir sirciğin tezekle. Affedersiniz. Tezek, içinde tezek de bulunan çamurdan kaplar. Tabi pişirilmiş değil. Normal bunlar şey kurutulmuş. Çünkü pişirildiği zaman da o necaseti giderdi zaten. Eyecuzul vudu'u minha. Böyle bir kaptan abdest almak caiz midir? Fekale Şafi'i, İmam Şafii dedi ki İzâ dâkal emru ittasa. İş daraldığı zaman da genişler. Yani başka kap yoksa abdest alacak. Sadece o kap varsa ne olur? O zaman o kaptan almak caizdir, olur. Es-thalisetu, üçüncüsü nedir? İnne Şafiiye, İmam Şafii su ile soruldu İmam Şafii'ye neyden? Ani zubabi. Sivrisinekten. Evet. Yakifu duruyor ala gayetin, affedersiniz bir pisliğin, necasetin üzerinde sinek konuyor ya, affedersiniz pisliğin üzerine. Ya bundan sormuşlar. Demişler ki bir sinek bir pisliğin üzerinde duruyor. Thumma yaka'u ale thevbi, sonra geliyor elbisenin üzerine konuyor. Ne olacak? Affedersin bunun ayakları ne oluyor? O pisliğe batmış. Orada geziyor, dolaşıyor, yiyor, bir şeyler yapıyor. Sonra geliyor adamın elbisesinin üzerine konuyor. Ne olacak? Fekale İmam Şafii demiş ki inkâne fî tayrânihi, eğer uçuşunda varsa, tayranihi uçuşunda varsa ne? Ma yecufu fihi riclahu. Ayaklarını kurutacak kadar varsa, yani ayakları kuruyacak kadar uçtuğu zaman da, yani hani havada kaldı, havada ayakları kurur onun, öyle şey zaten ufacık hayvan. Eğer o kadar kaldıysa o zaman sıkıntı yok demektir yani. Febiha demektir yani bununla fetva alırız. Ve illa ancak böyle değilse hayvan pisliğe kondu, geldi üzerine kondu. Feşşey'u bir şey izâ dâka ittasa'a ne yapar? Daraldığı zaman da genişler. Sen şimdi yani o sineğin senin her zaman üstüne konduğunu göremezsin. Veya sineği sen kendinden alıkoyamazsın ki. Senin mani olabileceğin bir şey değil yani. Çok zor durumda kalırsın. Yani özellikle köy yerlerinde falan. Ondan dolayı ne demiş? Bu da caizdir demiş. Hangi kaideyle? İzâ dâkal emru ittasa'a ne dememiş arkadaşlar? El meşakkatu teclibu teysira dememiş. Peki. El kaidetu, kaide, bu kaide yani nedir? Min cüz'iyat el meşakkatu teclibu teysir. El meşakkatu teclibu teysirin cüz'iyatıdır. Cüz'iyatındandır demiş. Peki bakalım el vakiyu, vaki ortada olan bir şey. Yani vaki olan nedir? Enne kaidete izâ dâkal emru ittasa'a. İzâ dâka emru ittasa'a kaidesi nedir? Yumkinu, mümkündür. İ'tibaruha, bu kaideye itibar etmek ne olarak? Min cüz'iyatin. Cüzler olarak itibar etmek mümkündür. Ev furu'l kaideti sabikati veya geride geçen kaidenin bir fer'idir. Yani el meşakkatu teclibu teysira sözünün bir fer'idir demek veya bir başka bir kaidenin cüzüdür demek mümkündür arkadaşlar. Bakalım bel bilakis inne hadhil kaidete, bu kaide yani İzâ dâkal emru ittasa'a cüz'ün cüzdür neyden? Min kaidetin, bir kaidenin cüzüdür, parçasıdır. Haysu şöyle ki İnne ba'dahum bazı alimler yezkuruha bu izâ dâkal emru ittasa'yı zikrettiler neyle bir kavli şu kaville. İzâ dâkal emru ittasa'a ve izâ ittasa'a dâkayla ne yaptılar arkadaşlar? Birleştirmiş oldular. Böyle söylemişler zaten. Evet. Bel bilakis inne hâzihil ibarete bu ibare yumkunu mümkündür. İ'tibaruha bu ibareye itibar etmek ne olarak? Kaideteyni iki kaide olarak ne olarak? Ne olarak iki kaide olarak itibar etmek mümkündür? Bedelen an i'tibariha bu kaideden itibar etmeye bedel olarak neye itibar ederek kaidete zati cüz'eyni iki cüz yani bir kaidenin iki cüzüdür diye bu kaideye itibar etmek mümkündür. Peki min emsiletin misallerden yani misaller ve tatbikat-ı hadil kaideti ve bu kaidenin tatbikatları. Evet. Ve men kâne zû usratin kim zor durumda olursa yani usratin burada arkadaşlar borçtan bahsediyor. Borcunu ödeme hususunda zorda kalırsa ödeyemeyecek halde olursa fenaziratun ila meysera ayetten iltibas yapılmış değil mi? Yani ne olsun arkadaşlar? Ona kolaylık yapılsın. Şeye çıkana kadar düze çıkana kadar tabiri caizse ona vakit verilsin. Evet, fel medinu borçlu, öyle borçlu ki el muasiru zor durumda olan yani borcunu ödeyemeyen borçlu, ellezi öyle borçlu ki la vekile lehu bil mal malına vekili yok, yurahasu lehu ona ruhsat verilir neye dair diyeti borcunu ödemesine ne zamana kadar ilahinil meysera kolaylaşana kadar yani imkan elinde oluşana kadar borçlunun ödeyeceği parası yoksa veya yerine bir kefil bırakamayacaksa o zaman ona böyle bir vakit verilir. Vel medinul acizu aciz olan borçlu neyden? An def'id deyni borcu ödemekten nasıl? Def'aten vahideten tek seferde ödemeye de güç yetmiyor. Yani sen adama borç vermişsin adam demiş ki şu filanca tarihte senin borcunu vereceğim. O gün geliyor adam tek seferde borcunu verecek halde değil. O zaman yurahhasu lehu ona ruhsat verilir. Neyle? Bi te'diyetihi mukassaten. Borcunu ödemesi bi te'diyetihi. Onu yerine getirmesi nasıl? Mukassaten taksitli olarak. Vade yapılır o zaman ona diyor. Peki. Nassatil maddetu 912. madde açıkladı. Neyden? Min mecelletil ahkamil adliyeden. Zaten biliyorsunuz bu kaideler oradan alınmıştı. Ne zamanda? İzâ etlefe sabiyyun. Bir çocuk telef etse neyi male gayri başkasının malını yelzemu ona gerekir ne azzamane ödemesi gerekir min mali malından ödemesi gerekir.
Öder. Şimdi arkadaşlar neydi? Hacır, sabiye hacır uygulanıyordu değil mi? Onun yani kavli tasarruflarına engel koyuluyordu. Ama fiili tasarruflarının neticelerini öder. Adam gitti şimdi sabi gitti birini öldürdü yani bir şey olmayacak mı? Veya gitti birinin malını ateşe verdi bir şey olmayacak mı? Bu adama hacır uygulanmış mı denecek? Hayır arkadaşlar. Tamam. Yani hacır uygulanan kişi kavli tasarruflarına hacır uygulanır, fiili değil. Ve in lem yekun lehu, eğer onun için olmasa, malum malı olmasa sabinin, felyunzar beklenilir ila hinel meysara, kolaylık zamanına kadar, yani para eline geçene kadar beklenir. Ve la yazmanu veliyuhu, velisi ödemez. Peki. Diğer örnek cevazu kabulü şehadetil emseli fel emseli. Evet. Yakın olanı, daha yakın olanı. Yani özür dilerim. Benzer olanı ve daha benzer olanı. Benzer, fel emseli, daha benzer. Evet. Şehadetin kabulünün cevazı. Cevazu kabulü şehadetil emseli, benzerin şehadetinin kabulü, fel emseli daha benzerinin, biraz daha uzak benzerinin. Ne zamanda? İnde faktil adaleti, adalet kavramı ortadan kalktığı zamanda, ev nudratihe veya nadir olduğu zamanda. Değil mi arkadaşlar? Şahit, adil şahitte bazı şartlar var. Toplum ifsada uğradıkça bu şartlar bayağı ortadan kalkıyor. O zaman kim şahit olacak? Bu özellikler kendinde en yakın olan kişi. Ondan sonra ondan da o da yok, o zaman yakın olan. Yani yakın, fel emsel, fel emseli o demek. Adil bir kimseyi bulamıyorsan adil olmaya yakın bir kimsenin o zaman şahitliğini kabul edersin. Niye? Liyenne temessüke, çünkü yapışmak neye? Bir şartı adaleti, adalet şartına, fi şehadeti, şehadet hususundan ba faktihe, bulunmamasıyla beraber finnasi, insanlar arasında bulunmamasıyla beraber böyle bir adalet şartına yapışmak meşakkatün, zorluktur, vaanetün, yine zorluktur, meşakkattır. Öyle zorluk ve meşakkattır ki takdiyani terhisa, ruhsatı gerektiren, ruhsata hükmedilen bir zorluktur. Peki daha cevazu def'i saili, sail saldırgan bir kimsenin definin cevazı ve sarikı hırsızın vel baği teröristin defedilmesinin cevazı neyle? Bima yendefi'u şerruhum, yani bunların şerleri neyle def edilecekse onunla def etmenin cevazı. Velev bil katli, öldürmeyle olsa bile, yani o zaman caizdir diyor. Bak yeter ki onların neyini, şerrini def edelim. Niye? لِأَنَّهُ şan اِذَا لَمْ نَجُزْ لَهُمْ هَذَا الدَّفْعَ الْمَشْرُوعَ, eğer biz onlara bu meşru def'i cevaz vermezsek, yani adam saldırgan, sağa sola saldırıyor manyak gibi, sürekli insanlara zarar veriyor veya terörist veya hırsız sürekli çalıyor çırpıyor. Eğer biz onların bu yaptığı zararı engellemezsek, velev ki ölümle bile olsa yani, O zaman hamelnahum, o zaman insanları biz ne yaparız? İnsanlara yükleriz. Ne? Meşakkatun hailetun, meşakkaten haileten diyelim, özür dilerim. Meşakkaten haileten, dehşet verici bir zorluk yükleriz onların sırtına. Daha vaaneten şediden, çok büyük bir ağırlık yükleriz onların sırtına. Ve hamelnahum, insanları biz insanlara yükleriz. Neyi? Alel istislami, teslim olmaya. Vel hudu'i, boyun eğmeye sürükleriz insanları. Kime? Li zalemeti, zalimlere. Öyle zalimler ki el mu'tedine, haddi aşan, el müfsidine, fesat çıkaran zalimlere boyun eğmek zorunda bırakırız insanları. Vallahu, Allah la yuhibbu zalimin, zalimleri sevmez. Vel mu'tedin, haddi aşanları sevmez. Vel müfsidin, bozgunculuk çıkaranları sevmez. Bunun yolu bu. Hırsıza bir şey deme. Ondan sonra katile bir şey deme, şuna bir şey deme. Ne olacak? Allah korusun insanlar zulüm altında olurlar. Yani gerçek adalet şeriattadır. Rabbim bize şer'i kurallarla yönetilmeyi nasip eylesin. Allah'ım niçin yarattıysa onun için yaşamayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.